Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
25 Kasım 2024 Büyük Cami'de ikindi namazından çıktık.
Kâle Allah Teala fi kitâbihil kerim.
Cenaze var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Doğanyurt köyünden Davut Yılmaz'mış.
Ya eyyetühen nefsül mutmainne irci'i ila rabbike râziyeten merdiyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti.
Allah rahmet eylesin diyek.
Sadakallahu azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Eddünya mezra'atul ahire. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Kıymetli kardeşlerim, değerli hazirun, hava soğuk, cemaatin toparlanana kadar inşallah bir ayet ve bir hadis-i şerifi mealiyle namazımıza geçelim. Okumuş olduğum ayet-i kerimelerde Rabbimiz buyuruyor ki: ey mutmain olmuş nefis, iman etmiş, kalbi buna kabullenmiş ve hayatını Allah rızası için yaşamış mutmain olmuş nefis. İrci'i, Rabbinin emriyle dön. İlâ rabbike râziyeten merdiyye, Rabbin senden razı, sen de Rabbinden razı olarak bana dön ve muttaki kullarımla beraber cennetime gir buyuruyor. Rabbim bu müjdeye cümlemizi layık eylesin inşallah. Huzuruna imana dönmeyi bizlere nasip eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de okumuş olduğu hadis-i şerif buyuruyor ki, dünya ahiretin tarlasıdır. Bizler ahiretimizin azığını dünya hayatında hazırlamamız gerekiyor. Rabbim bu azığımızı dünyadayken hazırlayabilmeyi de nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, değerli hazirun, musallada yatmakta olan merhum Davut amcamız sizlerden lisan-ı hal ile hüsnü şehadet ve helallik beklemekte. Bu merhumu hali hayatında ve hüsnü mematında nasıl bilirsiniz? Yine nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal ediniz. Lütfen helal ediniz.
Helal olsun. Helal olsun.
Rabbim helalliğinizi ve şahitliğinizi kabul eylesin. Cenab-ı Hak merhum Davud amcamıza gani gani rahmet eylesin. Rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Biraz sonra göndereceğimiz ebedi istirahatgahını cennet bahçelerinden bir bahçeyle cehennem çukur olmaktan muhafaza eylesin. Geride bırakmış olduğu evlatlarına, akrabalarına, sevdiklerine sabrı cemil, ecri cezil inayet ihsan eylesin. Rabbim sizlere, bizlere, cümlemize hayırlı, uzun, bereketli ömürler nasip eylesin. Merhumun cenazesi namaza mütakip Doğanyurt köyünde toprağa verilecektir. Katılmak isteyen cemaatimize duyurulur.
Er kişi niyetine. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, niyet ettim cenaze namazı kılmaya, uydum imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için ve tüm geçmişlerimizin ruhları için, hasreten Allah rızası için El Fatiha.
Buyurun efendim. Allah rahmet eylesin.
Fotoğraf, fotoğraf, fotoğraf.
Davut Yılmaz Doğanyurt köyünden köye gidiyor şimdi.